PTT 1. Ligi'nin 24. haftasında Samsunspor, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'a konuk olacak. Teknik direktör Engin Korukır'ın gelişiyle oynadığı 4 maçın 3'ünü kazanan Kırmızı Beyazlılar bu seriyi sürdürmenin peşinde. Sırasıyla Şanlıurfaspor, Boluspor ve 1461 Trabzon'u yenip son 3 haftada 9 puan alıp play-off yarışı içine giren Samsunspor'un yarınki kritik maçı TRT Spor'dan canlı olarak yayınlanacak. Gaziantep Kamil Ocak Stadı'nda oynanacak ve saat 13.30'da başlayacak karşılaşmada Abdullah Yılmaz düdük çalacak. Samsunspor'da geçen hafta cezalı oldukları için forma giyemeyen Mustafa Sevgi ve Famosa Kone de yarınki mücadelede oynayabilecek. Teknik direktör Engin Korukır'ın bu iki önemli isme şans vermesi, 1461 Trabzon maçında ilk 11'de sahaya çıkan Murat Gürbüzerol ve Musa Aydın'ı kulübeye çekmesi bekleniyor. Bugün öğle saatlerinde Gaziantep'e giden Kırmızı Beyazlılar konaklayacağı otele yerleştikten sonra yaklaşık bir saat süren bir çalışma yapıp maç saatini beklemeye başladı. Takımda morallerin üst seviyede olduğu belirtildi.